Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi ülkeni kur part üç çekiyorum. Uzun süredir yapmıyorum. Hızlandı. Kontrol yani ülkede kargaşa var. Sosyal medya oluştur. Yeni sosyal medya oluştur. <coughs> Ee, tamam. Sosyal medyanıza ne isim vereceksiniz? King Talk. King Talk. <laughs> ee, saldırı mı? Şimdi sana saldırabilirim. Ne? Kaybettik. Ee, on dört milyon verirsin. Elmas yok. iki milyona razıyım.
Sansasyonel haber. Yeni programı Türk vatandaşlarına yardımcı olmayı amaçlıyor ve hali hazırda reşit olan tüm vatandaş
Beyler buraya geçeceğim. Bye. Evet. Geldi üç milyon insan. Saldır. Lan what is this? Bir daha saldır. Yes. Tamam. Beyefendi. Hızlandır.
Sansasyonel.
Tamam. Kısalttık. on saniye daha. üç yüz on bir saniye. Bekleyelim. Ülkedeki tüm elektrik kesildi. Elektrik santrallerini araştır. Yerde peynir kırıntıları var. Kim suçlu? Bir fare. Bunu yakaladın. Ceza seç. Sıçan hapishanesi, idam, toplum hizmeti. <laughs> Şimdi sana saldıralım. Bak. yüzde elli şans da alabilirim. üç yüz dört saniye kaldı. Saldırı. Ha. Tabii ki de. Tamam. Video izledim. Ee, saldırıya karşı koyuyorum. Şimdi sen gördün. Gabriel Başkan. Gabriel. Evet.
Şu an savaştayım, o yüzden insanları alacağım. Altı yüz iki K. Bye bye. E, parayı alalım. Bütün herkesi yendik. Burayı satın al. Ee, video izlemeye gerek yok. Birikir şimdi zaten. Basketbol takımınızın maskotu kayboldu. Ödül teklif et bulması için yeni bir maskot seç. Hangisini seç? Delikanlı geyik, süper robot, yeşil büyücü. bir milyon beş yüz seksen bin. <coughs> Evden çalışmak istiyor. Ee, ortak çalışma alanlarına yatırım yap. Onları destekle, onları işten çıkar. Onları destekledim. Artık sana daha çok saygı duyuyorlar. Para niye gitti anlamadım. Hehe. Ee, şunlar beş yüz on altı iki milyon. Çok fazla. Ee, para da gelmiyor. Cumhurbaşkanlığı sarayını seç. Cumhur Cumhurbaşkanlığı sarayını korumak için bir hayvan seç. T-Rex diyeceğim. T-Rex'i seçersek eğer bizi yer. Köpek, kaplumbağa, köpek. <laughs> İv, iv, iv. Bir daha. Randevu sahnesi bir karmaşa. Düzenli bir randevu uygulaması oluştur. Diu diu diu. Ülkede bir kene kepideği var. Böcek pudrası tavukları sal her yere yükle. Etkili oluyor. <coughs> Eh ne yapalım, videonun sonuna gelelim.
Eşsiz isimler bul. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.